İki uçlu mizaç bozukluğu veya manik depresif bozukluk veya tıbbi adıyla bipolar bozukluk, psikiyatrinin belki de en önemli rahatsızlıklarından bir tanesidir. Burada sorun kişinin duygu durumunun ayarlayan sistemin bozulmasıdır. İnsanda biliyorsunuz işte iki türlü, iki uçlu bir duygu durumu vardır. Mesela neşe, coşku duygusu da var. İnsanda işte keder, hüzün duygusu da var. Normalde, normal bir beyinde insan günün içerisinde sınırları aşmayan iniş çıkışlar yaşar. Bazen sevinir, bazen üzülür ama bu sınırları aşmaz. Belli bir sınırı, bir limiti vardır. İşte bu limiti aşmaya başladığı zamanlarda eğer insandaki coşku, hareketlilik, sevinç, neşe duygusu veya öfke duygusu üst limiti, belli bir limitin üzerine çıkmaya başladığı zaman biz işte orada mani dediğimiz veya taşkınlık dediğimiz durumu görmeye başlıyoruz. Bu taşkınlık durumunda ne olur? İnsanın düşüncelerinde, duygulanımlarında ve davranışlarında hızlanmalar söz konusudur. Mesela fikir uçuşması dediğimiz bir durum söz konusu. Sürekli bir fikirlerin uçuştuğunu ve bunları dile getirdiğini düşünürseniz kişi nedir? Nasıl bir tabloyla karşılaşırsınız? Sürekli konuşan, sürekli efendim bir şeyler anlatmaya çalışan, sürekli hareket eden, efendim aşırı enerjik, mesela çok mülayim bir insansa sürekli türkü şarkı okuyan, dans eden, oynayan bir kişi haline gelebilir. Veya eğlenceye çok fazla merak salıp gidip işte akşam geceleri sürekli eğlence mekanlarına dolaşabilir. Aşırı cinsel davranışlar söz konusu olabilir ki mesela mülayim kadınlarda bile, işte diyelim tesettürlü, çok muhafazakarlı kadınlarda bile mani durumunda efendim böyle istenmeyen cinsel bir takım yaşantılar söz konusu olabilmektedir. Kişiler bunu zanneder ki ahlaki bir durumdur ama bu aslında kişinin mani yaşamasındandır. Davranışlarını kontrol etmede zorlanan bir tablo olmasındandır. Yine aşırı para harcama, insanlara aşırı yardım etme, zihninin çok açıldığını düşünme, işte bütün dünyayı yönetebilirim, bütün dünyanın sorunlarını çözebilirim, işte ben şöyle güçlerim var, böyle güçlerim var şeklinde büyüklük düşünceleri, aşırı güç düşünceleri de maninin önemli belirtilerindendir. Kişiler çok az uyurlar ama çok uyumuş gibi kalkarlar. Mesela 2 saat uyur ama çok uyumuş gibi kalkar. Günlerce uyumaz, sanki hiç saatlerce uyumuş gibi zinde olduğunu düşünürler. Bu durum tabii kişiyi psikososyal açıdan zararlara götürebilecek bir durumdur. Mutlaka tedavisinde eğer böyle kontrolsüz bir tablo söz konusuysa bir hastanede, klinikte gözetim altında alınması, yani bu tablo geçene kadar gözetim altına alınması, orada ilaç tedavisinin düzenlenmesi ve sonra düzgün bir psikiyatrik takip programına alınması gerekiyor. Bu tablonun yüz güldüren tarafı şudur. Tedavi edildiği takdirde kişinin hastalığın izleri, yani ilaç tedavisi devam ettiği ve düzgün gittiği takdirde hastalık belirtileri tamamen sıfırlanır ve hiç hasta değilmiş gibi yaşar.
O yüzden hastanın ilaç tedavisine devam etmesi ve psikiyatriyle çok iyi bir diyalogda olması son derece önemlidir. Bu hastalıkta yüz güldürücü en önemli taraf şudur. İyi bir tedavi ile hastalığın hiçbir belirtisini yaşamaksızın kişiler hayatını devam ettirebilmektedir. Burada tek bir şart vardır. İlaç tedavisine muntazaman dikkat etmek ve hekimle ilişkiyi bir şekilde kesintiye uğratmak.